Şimdi üç sayının aritmetik ortalaması yüz on yediymiş. Yani toplayıp, sayıları toplayıp üçe böldüğümüz zaman yüz on yedi çıkmalı. üç üzeri x artı üç üzeri x artı bir artı üç üzeri x artı iki bölü üç eşittir yüz on yedi olmalı. Şunların hepsinde üç üzeri x var. Parantezini alabiliriz. üç üzeri x parantezini alırsak birinciden bir, ikinciden üç üzeri bir, diğerinden de üç üzeri iki kalacak. Bölü üç eşittir yüz on yedi. Şimdi üçün karesi dokuz, on, on üç yapar. Yani şöyle olacak. üç üzeri x çarpı on üç bölü üç eşittir yüz on yedi. Şimdi on üçe bölebiliriz ya da şöyle içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Paydası bir. Şöyle çapraz çarparsak, şöyle yukarıdan devam edelim. üç üzeri x çarpı on üç eşittir üç çarpı yüz on yedi. Şimdi on üçe bölelim her iki tarafı. Şöyle. Buradan on üçler gidecek. yüz on yediyi on üçe bölersek bu yedi geldiğine göre dokuz olabilir. doksan, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, yüz on yedi veriyor. Şurası dokuz olacak. Yani üç üzeri x eşittir üç çarpı dokuz, bu da yirmi yedi yapar. Ki bu da üçün kübü olur. üç üzeri x eşittir üç üzeri üç. Yani x sayısı üç olur. Aradığımız x sayısıydı, o da üç geldi.